Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle e, Metin ikide N P C paylaşımı yapacağım. turkmmoda'daki konuma eklemek için videoyu. Dosyalarımı hem görüntülü olarak sizlere aktarmak istiyorum hem de nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlarımız için göstermek istiyorum. üç tane dosyaya ihtiyacımız var. Daha doğrusu dört tane dosyaya ihtiyacımız var. N P C, N P C iki ve e, root lokal dosyalarına ihtiyacımız var. Root dosyasına N P C listenizi ekleyeceksiniz. Burada zaten her şeyi hazırladım ben. E, dosya uzantıları vesaire her şey burada. Burada yapmanız gereken root dosyasına gelip şöyle root nerede? Root'a girip, bu arada Tunga'ya buradan teşekkür ediyorum. Altyapı olarak onun filesini kullanacağım. Burada N P C listemize geliyoruz arkadaşlar. Burada ben dokuz bin on ikiden sonra ekleme yaptım. Burada bu şekilde bunları ekliyorsunuz. dokuz bin on ikiye gelip buradan bunları kopyalayıp direkt buraya yapıştırabilirsiniz. Ondan sonraki süreçte yapmanız gereken proto'ya eklemeniz. Daha sonra N P C'lerin tekstürlerinin yerlerini falan ayarlamanız gerekiyor. Onunla alakalı da size bilgi vereceğim. Şöyle N P C names'im burada, benim protom burada. Şimdi burada atıyorum eklemeniz gereken, gene burada ben bir şekilde bu şekilde ayarladım bunları. Bu dosyaları size paylaşacağım dediğim gibi. Burada geliyorum gene aynı şekilde dokuz bin on iki, dokuz bin on iki ışınlayıcıdan sonra birlik komutanı, işte ben isimleri kendime göre öyle rastgele yapmıştım. Bu şekilde buraya isimleri ekliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında yapmanız gereken mob proto'da dokuz bin on iki, herkesin protosu farklı olacağı için protoyu vermiyorum. Ama yapmanız gereken tek şey dokuz bin on ikiye geldiniz arkadaşlar. Ben burada hangi kodu kopyalamışım? dokuz bin yediyi kopyalamış sanırım. dokuz bin on üçten dokuz bin otuz üçe kadar bunların hepsini ben kopyala yapıştır ve sadece kodları değiştirerek N P C'lerimi elde etmiş bulunuyorum. Zaten N P C olduğu için herhangi bir özelliği yok. Bütün N P C'lerle aynı özellikleri olacak. Protolarda kayma vesaire hata almamanız için size protoyu vermedim. Burada benim dump protomu Tunga arkadaşımızın proto oluşturdan bunları ben yapıyorum. Buradan item protoları alıyorum. Daha sonra buradan datama geliyorum. Lokal dosyamın içerisine buraya bunları kopyalıyorum arkadaşlar. Ee, biraz hızlı yapıyor olabilirim. Siz durdurarak, yavaşlatarak bunu yapabilirsiniz. Ee, daha sonra lokalde işim kalmadı. Lokalde protomu attım. Ben şuradan bir sanal sunucumu başlatayım. Oyun içerisinde de kodları size göstererek yapayım. Ben de ekli, sadece ben dosyaları veriyorum. Nasıl yapmanız gerektiğini e, göstereceğim. Bundan sonraki süreçte iletişim bilgilerimi gene konuya dahil edeceğim. İsteyen olursa bana e, ulaşabilir. E, ben keyfe keder files yapan, böyle kafama esteni burada yapılacaklar. Siz kafama göre eklemişim. Bir sürü şey var. Onları ekleyeceğim. Birazcık vakit geçirmek istiyorum. Çünkü şurası bir açılsın. Şimdi burayı açtım. Bir yandan ben şuradan bir komutumu vereyim. Bunu alayım alta. Burada arkadaşlar text, eğer e, text D B L üzerinden veriyorum. D B L diyorum. D B yani e, Navigat'ta text üzerinden protonuz varsa onun üzerinden veriyorum. Diğerlerinin kodlarını da E, gene aynı şekilde elinizle girmeniz gerekecek. Herhangi bir N P C'yi Navigate üzerinden kopyalayıp e, yaratarak o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada Protom'u ben bunları ayarlamıştım. Ayarlı olduğu için ben ayrıyetten göstermiyorum. E, bunları tutuyorum, buraya sürüklüyorum. Daha sonrasında reboot'umu atıyorum. E, oyuna başlangıcı ben verdim. Dediğim gibi ekli olduğu için biraz hızlı hızlı gösteriyorum ben de. Çok anlaşılmayacak bir şey yok. Üstünden tekrar bir hızlı bir şekilde geçeceğim. Pack dosyalarım var. Pack dosyalarında ben şu şekilde ayarladım. E, tekstür uzantıları biraz problemli. Yani, e, atıyorum kullandığınız dosyaların uzantıları nasıldır, ne değildir bilmediğim için, e, çok yorum yapamıyorum. Şimdi şöyle örnek vereyim. Normal, e, E P E C otuz iki üzerinde eğer aç kapat yapıyorsanız herhangi bir dosyanın üzerine, yani N P C klasörünü açarsınız, N P C klasörünün içine bunların hepsini bu şekilde komple attığınızda herhangi bir problem yaşamazsınız. Ama ve lakin eğer make pack tarzında bir şeyiniz varsa şurada pack P Y dosyasını açarsınız. Burada dosyaların uzantılarını gösteriyor. Şimdi Monster diyor. Bu Monster'ı direkt alıp Monster'ın içine atarsanız gene olmaz. Ama yapabileceğiniz bir nokta d nokta slash ymirwork, yani bu dosya direkt herhangi bir uzantı vermeden buraya yapıyor. Ben main'in içine atmıştım bunları zaten. Tekstürleri dediğim gibi N P C'nin içine buraya komple atabilirsiniz. N P C'de herhangi bir problem yok. Şöyle de gösterebilirim size. Ee, ben bunda problem yaşadığım için söylüyorum. Granivere'la buraya geldim mesela. Yeni kuşakçı. Ee, burada gö-, görselleri yine paylaşacağım ben. Ee, tekstür burada mesela hangi uzantıda? Şu anki konumu burada. Tekstüre geliyorum. Burada T G A hangi dosyalar nerede, işte gösteri, gösterim uzantıları vesaire bütün her şeyi burada. Şimdi Samia N P C diyor. Arkadaşlar ben bunu buraya ekledim. N P C dosyasının içerisine bunu attım. Herhangi bir problem yok ama N P C'miz beyaz gözüküyor. Bunun üzerine benim yapmam gereken bunun tekstür dosyası burada Samia N P C'sinin. Bunu alıp, e, burada The Work diyor mesela. Main dosyasının içerisine bunu ben direkt atabilirim. Bu sefer herhangi bir problemim kalmaz. Yani beyaz gözükme problemi yaşamam. Daha sonra Monster iki diyor mesela. Rahu diye bir şeyim var. N P C'm var. Burada, e, biraz efektli mefekli bir şeyimiz. Burada mesela Monster iki diyor. Bu daha önce slot olarak kullanılmış sanırım. Boss olarak da kullanılıyor olabilir. Ben bunu tuttum N P C olarak yaptım. Ben bu dosyaların hepsini turkmmoda, e, forumda gördüm. Yalnız ben hepsini sadece toplu olarak paylaşmak istiyorum. Burada da uzantıları dediğim gibi Work, e, Monster iki, Rahumark, Rahumark nokta T G A olarak paylaşılmış. Tekstür mesela burada olması lazım. Bu uzantıda olması lazım. Bunu da gene Monster dosyasının içerisine Rahu'yu direkt atabilirsiniz. Ya da bütün bunları, bunları N P C dosyasına, bunları da main dosyasına atabilirsiniz. Yalnız şimdi şöyle bir dosyamız var. Water diye, Waterstone diye. Bunu ben özellikle eklemek istedim. Bunu da sanırım şeyde gördüm. Yani bunu da geri gene main dosyasının içine şurayı komple atabilirsiniz. Sadece N P C şeyini N P C'nin içine atmanız lazım. Bunları da main dosyasının içine atabilirsiniz. Şimdi ben şöyle göstereyim size. Buradan ben oyunumu başlattım. N P C'lerimi göstereyim. Daha sonra ekleyemeyen arkadaşlarım varsa da bana ulaşabilirler tekrar dediğim gibi. Ben dosyamı buradan paylaştım. Bütün her şeyimizi eklediğimizi farz ediyorum. Oyuna girdim. Oyundaki sadece N P C görsellerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> oyunu açtım ben sanal sunucu üzerinden. Dediğim gibi Paçi Tunga filesinin üzerinden gidiyorum. dokuz bin on üç. Şimdi birlik komutanı. Bunun ismi birlik komutanı. Ben şöyle isimlerini de açayım her zaman. Bu N P C'miz böyle bir efektli bir N P C'miz. Daha sonra dokuz bin on dört. Az önce gösterdiğim gibi uzantısını yapmazsanız olmayacağını söylediğim N P C'miz. Bu da böyle hareketli. Yumruk falan atıyor bu abimiz. Daha sonra işte on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, otuz üçe kadar gidiyor arkadaşlar bunlar. Toplu dediğim gibi N P C'ler paylaştığım böyle bir sürü N P C var. Jangoan, bunu gardiyan olarak kullanmayı planlıyorum. İşte Gaia mağazası var. Normalde bu hareketliydi. Bunda bir problem var. Ee, Granny sürümleri farklıysa eğer hareketleri, efektleri çıkmayabiliyor. Şurada işte uzantıları yapmanız lazım. Bir Razu'da şu şeyi, Paskalya kızını yapamamıştım. Efektlerde problem vardı herhalde. Ya da Granny sürümünden dolayı bunlar olmamış olabilir. Yani şöyle gayet böyle şık ve dediğim gibi Waterstone dediğim şu özellikle, e, şuradan ismi kapatayım hemen. Bunu özellikle ekleyeceğim ve şehrin ortasına bunu böyle koyacağım abi. Bunu yapacağım. Daha sonra işte burada e, Aşçı Merhant var. Karanlık Kadın diyor böyle. Farklı farklı N P C'ler var. Bunların hepsini ben tek tek gene resim olarak paylaşacağım sizlerle konuda. Orada da görebilirsiniz. Şu Grot'un büyük hali, orman adam falan tarzında. Ee, bu şekilde ekleyemeyen varsa dediğim gibi bana ulaşabilir. Ee, yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. İzlediyseniz bir beğeniyi, yorumu çok görmeyin. Ee, yor-, yorumdaki, forumdaki, forumdaki yoruma da yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar.